Müslüman Türk devletlerinin İslam'ı sadece inanç, ibadet, muamelet ve ahlak sistemi değil, aynı zamanda bir kendini meşrulaştırma, siyaset etme, yönetme ve başka devletlerle ilişki kurma aracı olarak kullanıyorlardı. Bu İslam'dan önce de kullanılıyordu. İslam'dan önce de vardı. İslam'dan sonra da var. Şimdi de var. Şimdi de var. Şimdi de devlet ve siyasetçiler dinle iç içe gidiyorlar. Bana söyler misiniz? Devlet başkanının Hazreti Mevlana'yı anma gününde ne işi var? Bana söyler misiniz? Devlet başkanının e, Hacı Bektaş Veli anma günlerinde ne işi var? Bana söyler misiniz? Siyasi parti liderlerinin, muhalefet, iktidar hiç önemli değil. Bakın, devlet burada bir işaret veriyor. Diyor ki, ben hem Sünnilerin devletiyim, yani Hazreti Mev- Sünniler olarak da bu insanların dini inancını, Sünnilik inancını Mevlana'ya bağlıyorum diyor. Bu topraklarda. Dikkat edin. Bu devlet mesajıdır. Bu devlet mesajıdır. Diyor ki devlet, Sünni inanç sahipleri kendilerine dini önder olarak Hazreti Mevlana'yı seçecekler.